It is simply a perfect day. What a joy.
Merhaba Pembe Defterciler ve Pembe Defter'e ilk kez rastlayanlar. Biliyorsunuz bu hafta size geçmiş yılların makyajlarını yapıyoruz. Birkaç kişi olarak arkadaşlarımın videolarının linklerini altta açıklamalar kutusunda bulabileceğiniz gibi bu videonun sonunda onların yaptıkları makyajların fotoğraflarını da görebilirsiniz. Ben bu seride 60'lar makyajı yapmayı tercih ettim. Kullanılabilir yapmaya çalıştım. Yani böyle aşırı sert yapmadım. Yüzüme iki tane uzaylı böcek konmuş gibi değil de aslında günümüzde de kullanılabilir gibi yaptım. Gölgesi değişik. 60'lar makyajının olayı o. Büyük, kocaman, devasa kirpiklerle 60'lar makyajını günümüzde sahnede kullananlar var. Mesela Adele sıklıkla bu makyajı kullanıyor. En iyisi hemen makyaja geçelim.
Burada elimde soldan sağa doğru bir kapatıcı, bir fondöten ve bir fondöten fırçası var. Kullandığım hem ürünlerin hem de fırçaların tam listesini videonun altında bulabilirsiniz. Videoda görüntülendikleri sırayla yazıyorum alta, daha kolay olsun diye. Herhangi bir makyaj yüz odaklı, dudak odaklı ya da göz odaklı olabilir. Bu makyaj o kadar göz odaklı ki yüzde yaptıklarımın hepsi sadece birazcık normal, fena olmasın gibi bir görüntüye kavuşmak. Kaşlarımı da dolduruyorum ve şimdi asıl makyaja geçiyoruz. Önce primer sürüyorum göz kapaklarıma. Ondan sonra açık renk bir far sürüyorum, cream rengini bu paletten. Kullandığım her bir farın rengini de altta bulabilirsiniz. Bu farı sürmemin nedeni üzerine koyacağım koyu rengin rahat dağılmasını sağlamak. Yoksa eğer bazın üzerine direkt şu anda gördüğünüz kahverengiyi sürseydim dağıtmak çok zor olacaktı. Halbuki bol bol dağıtmamız gerekiyor. Ben bu makyajı yaparken mecburen tam karşımda kamera var. O yüzden ayna yok. Ama siz evde bu makyajı yaparken, bu gölge tekniğini uygularken size önerim aynayı tam karşınıza alıp alta değil, tam yüzünüzün gözünüzün karşısına alıp tam karşıdan kendinize bakarak bu gölgeyi yapmanız. Sürmekte olduğum farı dağıtacağım. Daha sonra daha koyusunu süreceğim üzerine tekrar. Bunu bildiğim için çok özenli yapmıyorum şu anda bu şekli. Sadece bir miktar farı oraya bırakmam yeterli. Olay karıştırmakta ve gördüğünüz gibi karıştırmaya başlıyorum. Bol bol karıştırıyoruz, dağıtıyoruz bunu. Karıştırmak derken aynı hatta sadık kalarak dağıtmaktan bahsediyoruz. Gördüğünüz gibi aynı hatta sadık ileri geri ileri geri hareketler. Daha sonra koyu rengi aldım.
Bu arada diğer gözümüze geçtik. Diğer göze koyu renk farı uygularken far biraz tozlanıp olması gereken yerin dışına çıkınca onu temizledik. Ve e-maillerimi okuyarak dağıtıyorum. Tekrar koyu rengi üzerine uyguluyorum. Normalde bir gözümde gösterdiğim makyajı diğer gözümde göstermiyorum videolarda ama burada simetri biraz önemli olduğu için kısaca ve hızlandırılmış olarak göstermek istedim. Açık renk far rötuşu yapıyorum azıcık ve hatta gözlerimin içine de parlak bir açık renk far belli belirsiz sürüyorum ve sıra eyeliner'a geliyor. Kalınca bir eyeliner çekeceğim. Aslında o yıllarda daha bile kalın çekiyorlar. Ürün listesinde görmeyeceğiniz tek şey bu kullandığım eyeliner fırçası. Nereden bulmuşum bilmiyorum. Gördüğünüz gibi çok kötü dedim. İnanılmaz sert ve üzerinde ne marka ne başka bir şey yazmıyordu. Gözümün içine beyaz kalem çekiyorum. Eğer varsa sizde nude çekmenizi öneririm. 60'larda beyaz çekiyorlar ama bence nude renkler daha güzel olur. Sonra koyu renk bir farla beyaz kalemin altına hafif gölge yapıyorum ve hangi kirpiği kullansam diye karar vermeye çalışıp ilk deneme olarak daha abartılı olanı kullanmaya karar veriyorum ve yapıştırıcıyı beklerken yine maillerime biraz bakıyorum. Sonra kirpikle ilgili hafif bir şok yaşıyorum görüldüğü gibi.
Eğer bir 60'lar partisine gidiyorsanız bu kirpiği kullanabilirsiniz ve şu sol gözümde gördüğünüz gibi olur. Ama gerçekten çok ağır ve gözümü rahatsız ediyor. Henüz yapıştırıcısı bile kurumadı. Gri duruyor. Kuruyunca siyah olacak. Kurumadan ben bu kirpiği çıkarıp nispeten daha doğal olan <laughs> diğer kirpiği takacağım. Çünkü aynaya bakınca korkuyorum. Bir köşesinden tutuyoruz. Cımbız da korkuyor, tutmak istemiyor. Aa, gerçekten isabet ettiremiyorum ve çıkarıyoruz. Gözümde kirpik yapıştırıcısı hala ıslakken o yapıştırıcıdan da biraz faydalanabilirim diye yine abartılı ve dramatik olan ama beni uzaylı gibi göstermeyecek bir kirpiğe geçiş yaptım. Ve yapıştırıcıyı beklerken maillerimi okumaya devam ediyorum.
Alt kirpiksiz bir 60'lar makyajı olamaz. Oriflame'in kirpiklerini takıyorum.
Bütün kirpiklerim kururken alt ve üst, ay biraz saç ve allık ve ruj çok az kullanacağım. Sadece şu dudaklarımın solukluğunu almak için ve yüzüme birazcık azıcık renk gelsin diye. Allık sürmüşüm gibi değil de hani şu anda göründüğüm gibi solgun değilmişim gibi. Yeter. Video sesli çekim değildi ama evde olmadığım ve çok yakında açabileceğim bir müzik aleti <laughs> olmadığı için sessizlikten çok sıkıldım. Hiç olmazsa sizinle konuşayım. Dudağıma NYX'in Retractable Lip Liner'larından, yani asansörlü kalemlerinden Nude isimli rengi süreceğim. Belli belirsiz bir şey olsun. Ve içinde ona çok uygun olarak MAC'in Peach Blossom yine bir nude rengi ile dolduruyorum. Bu arada gözümde kirpiklerin yapıştırıcıları kurudu. Eyelinerların hiçbirine rötuş yapmam gerekmediği ortaya çıktı. Hiç yapmayacağım.
Umarım bu video hoşunuza gitmiştir ve benim 60'lar makyajı yapmak için kullandığım tekniklerin en azından bir kısmını normal kendi yaptığınız makyajlarda da kullanabilirsiniz. Arkadaşlarımın geçmiş dönem makyaj videolarını izlemeyi sakın unutmayın. Hepsinin linkini hem aşağıda açıklamalar kutusunda hem de şimdi görebilirsiniz. Pembe Defter'de her hafta 4 yeni video olduğunu lütfen unutmayın. Abone olursanız yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. En kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşçakalın.